Legend Futbol ekranlarından hepinize merhabalar. Bu haftada Sarı Lacivert Sohbetler'de sizlerle birlikteyiz. Programa geçmeden önce ufak hatırlatmalarımızı yapalım. Kanala abone olmayı, beğenme ve yorum yapmayı unutmayalım. Hype puanları da bizler için çok önemli. Destekleriniz için şimdiden teşekkür ediyoruz. Zeynep'ciğim hoş geldin.
Hoş bulduk Burcucuğum, nasılsın?
Teşekkür ederim, iyiyim. Sen nasılsın?
Yani daha iyi olabilirdik tabii.
Evet, ilginç bir derbiyi geride bıraktık. Maça geçeceğim ama maçtan önce muazzam bir koreografi vardı. Biraz ondan bahsetmek istiyorum. Gerçekten harika hazırlanılmış bir koreografiydi. Emeği geçen herkese, düşünen herkese çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten tüylerimizi diken diken yaptı. Sen neler söyleyeceksin?
Valla pazartesi gününe dair güzel olan tek şey koreografiydi. Gerçekten yani emeği geçen herkese biliyorum, günlerce statta yattılar neredeyse o koreografiyi hazırlamak için.
Hı hı.
Çok çalıştılar.
Hı hı.
Ciddi gizli tuttular. Zaten Fenerbahçe'nin geleneğidir yani her Galatasaray maçında mutlaka koreografi olur.
Hı hı.
Bir geçen sene iptal edilmişti çünkü bir kişi onu dışarıya sızdırmıştı.
Hı hı.
Görüntüsü o yüzden iptal etmişlerdi ama bu sene gerçekten çok dikkatli, gizlilik içinde çalıştılar ve çok çok iyi bir koreografiydi. Gerçekten emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum.
Evet, yani geçmişimizle, geleceğimizle harikaydı. Bir gurur kaynağıydı adeta. Işık gösterileri de güzeldi. Aslında coşkulu başladı maç ama şimdi maça dönelim. Yorumlayalım biraz. Nasıl geçti sence maç?
Ya önce ben bir ışık gösterisiyle ilgili, evet çok güzeldi ışık gösterisi ama ya o bence şampiyon olsak evet.
Hı hı.
Yani bir başarı kazanıldığında evet ama öncesinde bilmiyorum. Yani çok güzeldi.
Hı hı. Biraz erken mi yapıldı diyorsun?
Bence erken oldu. Çok güzeldi ama erken oldu.
Hı hı.
Yani koreografi okey, her sene olur.
Hı hı. Hı hı.
Ama ışık gösterisi bence fazlaydı ama çok güzeldi. Yani ona bir şey demiyorum ama daha erkendi.
Evet. Evet.
Yani inşallah sezon sonu şampiyon olsak çok daha iyilerini yaparız.
İnşallah devamı gelir diyelim. Şimdi maçı aslında ikiye ayırmak gerekiyor. İlk yarı gerçekten o hücum futbolu beklediğimiz Fenerbahçe ortada yoktu. Çok daha iyi bekliyorduk Fenerbahçe'yi. İlk 11'ler geldiğinde tabii ki yine hemen El Nesri'yi görünce şaşırdık. Ben her ne olursa olsun risk alınıp Duran'la başlanması taraftarıydım ki sonra da zaten Duran'ın ne kadar etkili olduğunu gördük. Sen neler söyleyeceksin?
Yani ilk yarı tabiri caizse başı kesik tavuk gibi oynadık.
Hı hı.
Kimsenin ne yaptığı belli değil. Her sene öve öve yani her maç öve öve bitiremediğimiz oyuncular bu maç, bu ilk yarı özellikle hiçbir yer ne izliyorum ben dedim izlerken.
Hı hı. Hı hı.
Yani çok çok kötüydü.
Hı hı.
Ya zaten Galatasaray şeye çıkmıştı yani. Hani bir tane kontradan gol bulursam ne ala mantığıyla çıkmıştı yani.
Hı hı.
Hani hücum oynasam, bastırsam, pres yapsan ama orta saha falan çok kötüydü. Kimse ayağına top tutamıyordu ya. Yani haksız mıyım hani?
Evet. Herkes kötüydü. Yani bir kişi, iki kişi değil. Herkes kötüydü.
Aynen öyle.
Yani bir ne yaptıklarını bilemeyen bir takım vardı sahada.
Yani kaleye zaten Galatasaray bir defa geldi, onda da gol attı.
O da biraz zaten Oosterwolde'ye çarptı.
Şansa bir gol oldu aslında, evet.
Evet. Hı hı.
Yani hiçbir şey yoktu ortada. Yani sinirlerim bozuldu ilk yarı. Yani böyle oynamamalıyız bizler maçlarını ama yani Sayın Başkan Sadettin Saran ve yönetim kurulu bilmiyorum yani yeterince anlatamadım acaba Samandıra'da futbolculara bu maçın önemini.
Yani Tedesco'nun ben çok daha iyi hazırlanması gerektiğini düşünüyordum. Yani kafamda çok farklı bir senaryo vardı Tedesco için ama maç öncesinde yaptığı açıklamada da sanki hani yenilmek istemiyorum, beraberliğe razıyım gibi bir durumu vardı açıkçası yayıncı kuruluşta yaptığı açıklamada.
Yani olmaz böyle bir şey. Fenerbahçe yenmeye çıkar. Yenilmek istemiyorum.
Hı hı.
Tabii ki yenilmek istemiyorsun ama beraberliğe de oynanmaz.
Hı hı.
Olmaz yani. Al işte yani gol verilmedi.
Hı hı.
Ha golün verilmemesi normaldi evet.
Hı hı.
Ama geçen sene aynı pozisyon bize olduğunda elinden sektiğinde doğal pozisyon dediler. Bizim penaltımızı vermediler.
Evet.
Nedir bu çifte standart?
Yani bunun bir standardı da yok açıkçası. Kim neye göre karar veriyor o da belli değil. Her maçta farklı kararlar veriliyor. Aslında hakem açısından da çok başarılı olduğunu söyleyemeyeceğim. Belki çok fazla etki etmedi maçı ama yine de çaldığı düdükler çok da mantıklı değildi.
Ay öyle deme, olur mu öyle şey, Galatasaraylılar dedi bu hakemlerle bu iş olmaz diye.
Hı hı.
Pardon, Trabzon maçında Sané'nin yaptığı ne olacaktı Trabzonlu oyuncuya? Kırıyordu bileğini.
Hemen hemen aynı pozisyondu zaten.
Aynı pozisyondu.
Evet.
Ona niye sesinizi çıkarmadınız? Ona da deseydiniz ya bu kadar dürüstsünüz, bu kadar doğrusunuz ya.
Hı hı. Hı hı.
Değil. Evet aslında bu pozisyon kart olması gibi bir tanesinden ses çıktı mı? Yok. Aha, böyle kapattılar ağızlarını.
Evet.
Ama şimdi bize gelince car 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 konuşmaya başladılar.
Aynen. Ona birazdan değinelim. Maç sonu açıklamalarıyla da hakeme de değinelim. İkinci yarıda aslında Tedesco'dan oyunun başında değişiklikler bekliyorduk. Ciddi anlamda hemen oyuna müdahale etmesi gerekiyordu ama 60. dakikada müdahale etti. İşte son 10 dakika kala Fred'i, Oğuz'u oyuna aldı. Bu her zaman çok güvendiğimiz, oyuna müdahale eden, analitik düşünen, zeki Tedesco'nun nasıl bir böyle bir fikre kapıldı ya da nasıl bir oyunu izledi açıkçası ben anlamadım. Çok da erken müdahale etmesi gerekiyordu, değil mi?
Yani bence devre ikinci yarı tamamen bambaşka yani tüm değişikliklerini yapıp öyle çıkması gerekiyordu.
Hı hı.
Yani niye böyle bir şey yaptın? Niye bu kadar basireti var? Yani resmen basireti bağlanmış gibi.
Hı hı.
Takımın da öyleydi ama basireti bağlanmış gibiydi.
Evet.
Ya bu kadar heyecanlanacak bir şey yok. Yani çok rahat yenebileceğin bir takım karşıdaki takım.
Hı hı. Hı hı.
Yani biraz baskılı ve adam gibi top oynamaya çok rahat yenebilecektin.
Evet.
Yani tamam daha önümüzde çok maç var. Yani ben beraberliğe falan sevinmiyorum bu arada.
Tabii ki yani 90+5'te gelen gol önemli.
Ha evet golü attığımıza sevindim.
Belki ileride şampiyonluk açısından önemli bir gol olabilir bu. Her zaman tabii ki puan farkı çünkü çıkacaktı, açılacaktı ama bir puan da kaldı ama Fenerbahçe bu olmaması lazım. Yani daha hücum oynayan, kendi evinde taraftarının önünde oynuyorsun. Çok yüksek bir tempoda olman lazım. Yani hiç pozisyon vermemen gerekiyor. Yani sürekli gol araman gerekiyor, değil mi?
Yani Beşiktaş maçında işte ne kadar yerinde yaptığı hamleleri 2-0'dan 3-2'ye maçı çevirdik.
Hı hı.
Ya o Fenerbahçe'den eser yoktu.
Ya şu şeyi de anlamıyorum. Yani Duran işte kırmızı kart görebilir diye oynatmamak. Ya oyuncuyu mental olarak hazırlayacaksın. Bu kadar basit. Bu konunun üzerine gideceksin. Oyuncuya maçın önemini anlatacaksın. Mental olarak hazırlayacaksın ve ilk 11'de yer alması gerekiyordu. Yani Duran oynasaydı işin seyri çok daha farklı olabilirdi bence.
Kesinlikle farklı olabilirdi işin seyri.
Hı hı. Çünkü En-Nesyri'den gerçekten verim alınmıyor artık.
Ama
Yani ilk 11'de En-Nesyri'yi yani taraftar da görmek istemiyor. Kimse görmek istemiyor açıkçası.
ya taraftar görmek istemiyor ama çok ayıp yani ıslıklaması da.
Evet, hoş olmadı. Hı hı.
Yani hoş değil. Yani yapmayın artık bunu. Yani şimdi hani yönetim değişmeden önce ıslıklıyordun sürekli, bitti her şey. Şimdi yani niye yani bir tek En-Nesyri de değil de ayrıca kötü oynayan.
Tabii, tabii, tabii.
Yani hani takım muhteşem, 10 kişi muhteşem oynadı da En-Nesyri'ye böyle gollük paslar verdiler de o atamadı diye bir şey değildi yani. Bu kadar da değil. Hayır, ıslıklanmaz. Ben kabul etmiyorum bunu. Yani olmamalı lazım.
Tabii canım, ben de kesinlikle kabul etmiyorum. Bir de böyle bir önemli maçta negatif yansıması hiç hoş olmadı.
Yani yarın öbür gün Allah korusun olmasın tabii ama Duran herhangi bir sakatlık geçirse, maç kaçırsa gene En-Nesyri var. Nasıl oynayacak o moralle?
Yani evet.
Yani maçtayken 90 dakika destekleyeceksin.
Yani
Evet istemeyebilirsin. Ben de beğenmiyorum, sen de beğenmiyorsun.
hı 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 hı
Bunu sürekli konuşuyoruz. Ve kafasını bitirmiş gibi de duruyor.
hı hı.
Ama bu kadar değil. Yok hayır. Ben ıslıklanmayı kabul etmiyorum.
Kesinlikle. Yanlış bir durum aslında ama Fenerbahçe taraftarında şöyle de bir şey var. Golü yedikten sonra çabuk demoralize oluyoruz. Yani halbuki önemli bir karşılaşma bu. Her dakikası önemli. Yani gördük işte 90+5'te de gol olabiliyor. Yani strese girmemek gerekiyor, panik yapmamak gerekiyor. Taraftarın da son sürat desteklemesi gerekiyor aslında takımı ama hemen bir demoralize olup taraftar da geri çekiyor ve susuyor. Değil mi?
Farkı yok ama taraftar, tribünler baştan sona kötüydü.
Hı hı.
Yani golü yemeden önce de kötüydü. Üzgünüm yani. O Kadıköy cehennemi diyeceğimiz bir tribün yoktu.
Hı hı.
Çünkü muhtemelen şunun da etkisi vardı. Maçtan önce fazla sıvı tüketimi.
Hı hı.
Ki bunu birçok taraftar da daha önce söylemişti. Hani olmasın, bu maça daha zihinlerimiz açık bir şekilde olalım, daha sahaya müdahale edilsin.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani hadi tamam sıvı tüketimini fazla yaptılar ama yani gene de tribünler maalesef beni çok üzdü. Ama onun da bence, çünkü yani duyuyorum işte bir tribün başka bir şey söylerken diğeri bir birlik beraberlik yok. Bu aşırı gruplaşmanın, grupların çok fazla olmasının ve aralarındaki çekişmenin anladığım kadarıyla yani bir şeyi var ve kimse birbirine yani sen ben değil Fenerbahçe ve o derbi maçı.
Evet. Hı hı. Hı hı. Evet ama bu uzun süredir devam ediyor bu gruplaşma.
Yani takım oynamıyorsa sen oynatacaksın onları. Fenerbahçe taraftarı daha önce kaç tane maç aldırdı?
Evet, eski atmosferleri hatırlıyoruz ya.
Baskıyla.
Ne kadar güzel günlerdi değil mi onlar atmosferin oldu.
Yani boşu boşuna yazmıyor statta burası Kadıköy buradan çıkış yok diye.
Hı hı.
Bunun en büyük etkisi taraftardır.
Evet.
Tribünlerdir.
Hı hı.
Yani onun bir an önce bilmiyorum da taraftarların da birazcık kendini artık hani bir şapkayı önüne koyup evet biz ne yapıyoruz diye düşünmesi lazım.
Evet.
Yani birçoğu da arkadaş, yani çok fazla arkadaşım var tribüncü dediğimiz.
Hı hı. Hı hı.
Yani ve herkes Fenerbahçe. Oraya giden zaten yani maça gidiyorsan vaktinden Parandan hani her şeyini Fenerbahçe'ye veriyorsun.
Hı hı.
Yani orada da o zaman birazcık destek.
Hı hı.
Yani eski günlere dönmesi gerekiyor artık tribünlerin.
Kesinlikle yani görsel şovlar güzel evet ama o taraftar desteği eski yıllardaki o dediğin gibi Kadıköy cehennemi yok. Eski yılları hatırlıyoruz. Ne maçlar kazandırdı Fenerbahçe taraftar değil mi?
Yani yönetim ya da başkan bir toplantı mı yapar taraftar gruplarıyla ne olursa artık ama artık herkesin birleşmesi gerekiyor. Ben üzülüyorum bu duruma.
Hı hı. Hı hı.
Yani sonuç olarak o grupların da hepsi aslında birbirine arkadaş. Ya birçoğu arkadaş zaten.
Hı hı.
Gerek yok böyle şeylere.
Hı hı.
Ya artık bir birleşilsin.
Evet.
Kendi aralarındaki sorun nedir bilemem.
Hı hı.
Ama maç başladığı anda o sorunlar bir kenara bırakılacak sadece Fenerbahçe için.
Hı hı.
Çünkü herkes oraya zaten Fenerbahçe için gidiyor.
Evet.
Yani gidip hafta sonu aktivitesi için gitmiyor kimse maça.
Hı hı.
Yani inşallah düzelir bir an önce. Bu da bir ders olur.
Umarım, evet, umarım ilerleyen günlerde toparlanır ama sonuçta önemli bir puandı bu. Uzatmalarda gelmesi daha da aslında sevindirici oldu. Jhon Duran'dan gelmesi sevindirici oldu. Umarım bundan sonra daha fazla mentalini toplayıp takıma daha faydası olur ve ilk 11'de oynar diye düşünüyorum Jhon Duran'ı. Yani Tedesco'nun da bunu görmesi gerekiyor artık.
Yani evet, sen zaten tedesco tarafında sen daha çok dertlisin benden.
Hı hı, hı hı, evet.
<laughs> Sen benden daha çok güvenip şu anda daha çok dertlisin.
<chuckles> Evet.
Yani haklısın artık, evet ilk 11'de başlaması gerekiyor. Belki hani bizim de bilmediğimiz belki En-Nesyri'yi kazanmaya çalışıyor. Onu da bilemeyiz. Hani kafasında bir düşünce vardır ama olmadı işte yani daha erken çıkaracaktın.
Hı hı.
Devre arası değişikliği yapacaktın.
Olmuyor. Bir de bu maç önemli bir maçtı sonuçta. Diğer maçlarda belki bunu deneyebilirsin ama buradan alacağın 3 puan çok önemli. Liderliğe oturacaktın. Ama olmadı. Bundan sonraki karşılaşmalar için Tedesco'nun daha fazla analitik düşünmesi gerekiyor. Hep o söylediğimiz zeki, kafasını çalıştıran Tedesco'nun daha ince düşünüp ayrıntıları daha fazla yer vermesi gerekiyor. Sonuçta Galatasaray takımı belliydi, ortadaydı. Nasıl bir oyun oynayacağı da belliydi. Birkaç eksiği de vardı. Şuna da katılmıyorum. Hani taraftarlar şey diyor, çok eksiği vardı Galatasaray'ın, Galatasaray şöyleydi, eksik geldi, bu zamanda hani yakaladınız, neden yenilemedi? Öyle bir şeye de çok katılmıyorum. Sonuçta tam kadro geldiler. 11 kişi çıktı herkes sahaya. Sonuçta yedek oyuncularda niye var? Her zaman bir eksik olduğu zaman pozisyon almak için varlar değil mi? Buna da çok fazla katılmıyorum açıkçası.
Hatırlarsan daha önce kale yerine pota koyacağız dedikleri maçı Johnson'ın golüyle biz 1-0 kazanmıştık. Derbinin hiçbir zaman favorisi olmaz.
Hı hı. Hı hı.
Yani nasıl yine hayır öyle bir şey olmaz yani.
Hı hı.
Yani şey değil, sonuçta derbi bu. Hani herkes farklı bir motivasyonla oynaması gerekiyordu ama oynayamadık maalesef.
Evet. Hı hı. Evet.
Yani olmadı. Galatasaray zaten beraberliğe çıkmış. Yani Okan gayet şeyine, Okan o anda kendini kurtarma derdindeydi.
O belliydi zaten. Yani beraberliğe geleceği çok belliydi.
Liderliği kaybetmek istemiyordu Okan. Her türlü yanlışta, puan kaybında kendisinin başına iş açılacağı belliydi. O yüzden beraberlik maçıydı aslında. Tedesco'nun daha iyi analiz yapmasını düşünüyordum ben. Yani benim beklentim çok fazlaydı Tedesco'dan.
Evet, benim de çok fazlaydı beklentim. Yani oyun, hücum anlamında falan çok fazlaydı.
Hı hı.
Baskı, pres anlamında çok fazlaydı ama beklentimi hiçbir şekilde karşılamadı. Yani ilk defa bir hayal kırıklığı yaşattı. Evet, ilk haftalarda da eleştirdim çok yani.
Hı hı. Hı hı.
Tamam daha ne kadar şans vereceğiz diye.
Hı hı.
Ama ondan sonra evet çok büyük bir enkaz aldığını da gördük. Toparladı etti ama bu maç ciddi benim için bir hayal kırıklığı oldu.
Evet. Umarım toparlayacaktır bundan sonraki maçlar için.
Umarım.
Biraz da maç sonuna değinelim. Evet, aslında Okan Buruk'un açıklamaları bana çok enteresan geldi ki herkese öyle gelmiştir. Kendi taraftarına da bence öyle geldi. Ya neler söyledi? Canımızı zor kurtardık, ayaklarımız kırılıyordu, işte gözümüz çıkıyordu. Ya Okan Buruk'a sormak lazım. Bu Fenerbahçe'nin başına gelmedik şey kalmadı. Neler oldu ya? Biz ne su şişeleriyle döndük onları stat'tan. Denizli'de neler oldu? Ya en kötü otobüsümüz kurşunlandı ya. Değil mi?
Yani şimdi bir cümle kullanacağım olmayacak, neyse kullanmayayım. Adama sormazlar mı? 2007 yılında biz şampiyon olarak gittiğimizde o maçı oynatmamak için elinizden geleni yaptınız.
Hı hı.
10 ya da 15 ton civarı bir su atıldı. Ondan sonra bir de alay eder gibi gevrek gevrek, ay canım o su değildi, paketlenmiş yağmurdu o, siz anlamamışsınız diye bir de keh keh güldü yöneticileri, o zamanki yöneticileri. Orada bir tane polisin gözü kör olmuştu. Polislere çatışmışlardı.
Hı hı. Hı hı.
Sahaya atılmadık şey kalmadı.
Hı hı.
2011'deki maçta sahaya rakı şişesi attınız siz ya. Ya siz neden bahsediyorsunuz ya?
Hı hı.
Ya siz bu kadar mı hafızanızı, aklınızı yitirdiniz? Ama Okan çünkü biliyor ki iyice topun ağzına geldi artık. İyice sınırlarını zorluyor.
Hı hı.
Yani gidecek belli, onun farkında. Artık şey yapamıyor.
Hı hı.
Hani böyle ne yapayım işte, hemen Fenerbahçe'nin üstünden bir prim yapayım işte, ağlayayım, sızlayayım, orada kendimi yerlere atayım işte, canımız, ne canını zor kurtardın ya? Maçtan sonrasını görmedin mi sen oyuncularını? Bütün bizim oyuncularla sarılıp öpüşüyorlardı.
Evet.
Ha evet bak, çakmak atılmasını doğru bulmuyorum.
Tabii ki tasvip etmiyoruz ama
Atılmaması lazım. Her zaman kızarım. Ben tribündeyken de çok kızarım.
Hı hı.
Yapılmaması lazım. Bir de zarar bir defa. Maddi zararı var.
Tabii ki.
Artı orada bir can var yani. Artı yani o anda Fenerbahçe futbolcunun da gözüne gelebilirdi.
Evet.
Yapılmaması gereken bir hareket.
Hı hı.
O zaman biz de onu diyelim mi? Çakmak atanı nereden biliyoruz biz Galatasaraylı olmadığını, provoke etmek için girmediğini maça?
Hı hı.
Bunlar daha önce yapıldı.
Tabii ki canım. Yani bunlar yapıldığı halde bu tarz açıklamalar yapıyor ama ben bunu bilinçli yaptığını düşünüyorum. Çok bilinçli yapıyor.
Tabii.
Çünkü Herhangi bir kendisine kötü dönüşü olmaması için. Şimdi maç berabere bitti. Maçın sonunda ne olacaktı? Okan Buruk eleştirilecekti. Hemen eleştirilmemesi için gündem değiştiriyor.
Gündem değiştirdi.
Ayrıca yaptığı da çok yanlış. Kendi seyircisini de tabiri caizse gaz vererek bir sonraki maç için baskı oluşturuyor. Hem hakem üzerinde hem kendi taraftarı üzerinde. Ne kadar yanlış bir şey yapıyor.
Evet. Yani doğru yaptığı ne var ya şu ana kadar? Ya sürekli ağlamaktan, kendi boyundan büyük ayakkabılarını giyip ayağına ağlamaktan başka hiçbir şey yapmadı şu ana kadar.
Hı hı. Yani.
Yani artık şey yapmasın ya. Hakikaten insanın sinirini bozuyor.
Evet, yaptığı açıklamaların hiçbir mantığı yok. Diyorum ya, kendi taraftar da gülmüştür yani.
Ondan sonra yöneticiler çıktı. O da aynı şeyi söylüyor. Bu gece bir kara rezalet. Yok ya. Siz rezalet görmemişsiniz. Ya bize Trabzon'da direkt atıldı be sahaya.
Tabii canım.
Öldürmeye kalktılar. Soyunma odasına basıyordu. Ben yani <laughs> 2006'dan 2022'ye kadar kulüpte televizyonda çalıştım. Biz neler yaşadık?
Hı hı. Hı hı.
Neler gördük?
Tabii canım.
Yani o futbolcular o soyunma odasından çıkamadılar. Kurşun sıktılar. Ya otobüs kurşunlandı ya. Ondan öncesi bir defa daha aynı şekilde şeyler, silah doğrultmuşlardı.
Hı hı.
Ya siz yani bu şey ne derler, bir tane çakmak atma olayını büyüttünüz de büyüttünüz be kardeşim yani.
Ama bu bilinçli yapılıyor şu anda.
Tabii.
Ya tamamen bilinçli yapılan bir şey. Gündemi değiştirmek için, kendi yerini sağlamlaştırmak için yapıyor Okan Buruk bunu.
Aynı zamanda başkan ve yönetim de artık topun ağzında olduğunun farkında.
Çok mantıklı yapıyor. Tabii hemen federasyon başkanına ziyarete gidiliyor. Ya sürekli bir gündem değiştirme. Federasyon başkanına ziyarete gidilecek kadar maçta hiçbir şey olmadı. Değil mi? Yani biz başka bir şey izledik herhalde.
Evet.
Okan Buruk ve yöneticiler, Galatasaray yöneticileri başka bir şey izledi sanırım.
Ya onlar işte şu anda kendi taraftarlarına şirin görünmek istiyorlar. Bakın biz hakkımızı arıyoruz. E siz zaten yıllardır hakkınızı, olmayan hakkını, olmayan şeyleri aldınız ya.
Hı hı. Hı hı.
Tepsiyle sunuldu size ya. Ha çıkaralım mı bütün maçları teker teker? Benim hafızam gayet iyi. Ben birçoğunu hatırlıyorum. Ha ben bunları orada saymaya kalkarsam sabaha kadar programı çekeriz ayrı.
Hı hı. Hı hı.
Ha benim buna sabrım da var, inadım da vardır.
Evet.
Ama yani artık yeter.
Şimdi fark ettiysen rüzgarı böyle kendilerine çevirip mağdur rolü oynamaya başladılar. Ya işte bize şöyle yapılıyor, senelerdir bize böyle yapılıyor. Şimdi yapı bize çalışıyor falan. Böyle kendilerini bir mağdur konumuna koymuş durumdalar. Yani federasyon başkanına gitmeleri çok enteresandı. Hani neyi kime şikayet ettiler ben onu anlamadım. Yani maçta kendi oyuncuları da, yani Okan Buruk ayağımız sakatlanacak diyordu. Kendi oynadığı zamanları hatırlamıyor herhalde neler yaptığını Okan Buruk.
Evet. Aynen öyle. Hatta geçen gün, dün izledim eski Bülent Uygun, sevgili Bülent Uygun ne demişti yani kendi yaptıklarını hatırlamıyor mu dedi.
Hı hı. Hı hı.
Benim bacağım 2 defa kırıldı dedi ya.
Hı hı. Hı hı.
Kendi yaptıklarını hatırlamıyor mu dedi, böyle dedi konuş.
Hı hı.
Ya önce yani sen bu maç için bu kadar yaygara koparana kadar önce git kendi kapının önünü bir temizle.
Hı hı.
Yani önce kendi geçmişine bak, kendi kapının önünü temizle.
Hı hı.
Ondan sonra gel bu maç için konuş. Adaletliysen de diyeceksin ki o zaman ya biz de yapmıştık. Evet ya çok çirkin, bunları görmek istemiyoruz.
Hı hı.
Bizim stadımızda da olmuştu deseydi gene hani olmazdı, onun samimiyetine asla güvenmem de.
Hı hı.
Hani gene bir kurtarır yanı belki olabilirdi. Hani en azından şey ama yani sen canımızı zor kurtar. <laughs> Ya
Okan Buruk şaşırtmıyor ama açıkçası. Yani hep yaptığı oyun içerisinde de Skriniar'la da şey yapıyor.
asla şaşırtmıyorlar.
Yani oyuncuyla diyalog kuruyor.
Tahrik etti.
Ne kadar yanlış bir şey. Ama bilerek yapıyor. Bunların hepsini bilerek yapıyor. Maçtan önce de yine bir takım olaylar olacaktı. Son anda yine durduruldu. Anlamsız yere. Bunları hep bilerek yaptıklarını düşünüyorum.
Tabii ki bilerek yapıyor. Tamamen gündem, ortam değiştirmek. Bakın biz ne zor koşullarda işte 1-0 yenselerdi, bak 1-0 yendik, tarih yazdık diyeceklerdi.
Hı hı.
Berabere kaldık ama bak şu koşullarda berabere kaldık.
Hı hı. Hı hı.
Yenilseydik işte bu koşullarda zaten yenmemiz imkansızdı.
Hı hı.
Yani sürekli bir bahanesi var. Yani kendi şeyine bakmıyor.
Evet, Mert Hakan disiplin kuruluna sevk edilmiş. O niye disiplin kuruluna sevk edildi? O da ayrı bir konu.
Onu görmesi herhalde alerji yarattı. <laughs> O yüzden şey yaptı.
Muhtemelen Mert Hakan ismini duydukları zaman federasyon da disiplin kurulu da herhalde bir ceza verelim de kime verelim? En yakın Mert Hakan var sonuçta. Hemen ona verelim diyorlar.
Ya şaka gibi, gerçekten şaka gibi. Geçen gün Dursun Özbek de diyordu ya, biz 3 senedir nelerle uğraşıyoruz haberiniz. Neyle uğraşıyoruz ya?
Hı hı, hı hı, hı hı.
3 senedir biz mi şampiyon olduk? Siz mi ikinci bitirdiniz? Sizin mi hakkınız? Neyle uğraştınız siz ya? Ya insan Allah'tan korkar ya.
Valla bunlar hep gündem değiştirme.
Hani biraz Allah korkusu varsa korkarsın bunları söylemeye. Daha önce de hatırlıyorsan Erden Timur'la basın toplantısı düzenledi.
Evet.
Şey diyordu, tehdit ediyormuş onu diyordu. Evine gelip aldıracakmış. Erden Timur yok yok öyle bir şey yok diyordu.
Şaşırmıştı.
Ha yok mu diyor.
<chuckles>
Yani komik duruma düşüyorlar. Ya kaç yaşında insanlar bunlar ya.
Evet. Ya bunları bilinçli yapıyorlar. Tamamen ileride şimdi alabilecekleri kötü sonuçlar için önden bir savunma oluşturuyor gibi bir durumları var yani.
Tabii.
Hemen hakeme suç bularak, işte saha içerisinde suç bularak Okan Buruk kendini kurtarmaya çalışıyor.
Geçen hafta da konuşmuştuk. Bütün tuşlara basmaya başladı.
Hı hı, hı hı.
Çünkü onlarda şey yok, rekabet, mekabet yok.
Hı hı.
Hani bu sene kötüydük ve olamadık şu an. Hayır, her şey bizim olsun. Ama öyle ama böyle ve taraftarlar da bunu çok güzel aşıladılar.
Hı hı. Hı hı.
Ya hiç şeyini yapmıyorlar. Ben bazen görüyorum işte diğer takım, yani Galatasaray taraftarlarını konuşurken inanamıyorum. Ve buna öyle bir inanıyorlar ki.
Evet. Ama şimdi böyle bir maç sonrası taraftara seslenip yani her şey çok farklı olacak, biz kenetleneceğiz, işte şöyle olacak, ileriki maçlarda böyle olacak. Yani taraftara bir mesajı veriyor ama öyle bir veriyor ki yani savaş alanından çıkmış gibi Okan Buruk. Yani maçın sonunda herkes birbiriyle sarılırken Okan Buruk çok başka bir konudaydı. Herhalde böyle olmasını istiyorlardı. Olmayınca bir şok etkisi yarattı sanırım bu konu, değil mi?
Tabii. Aynen öyle. Yani onlar istiyordu ki işte bunlar sahaya çıkar çıkmaz herkes şişeleri yağdıracak aşağıya. İşte küfür, kıyamet, tehditler, o bu.
Hı hı.
Onu göremeyince iyice çıldırdılar.
Hı hı.
Bu şekilde tahrik etmeye çalıştılar. Ama bakma yani gene şey Fenerbahçe taraftarı çok şey davrandı.
Yani normal şartlarda o açıklamaları emin ol zaten internetten oradan buradan görüyor. O açıklamayı yaparken stadın etrafı daha şey olmamıştı, dağılmamıştı.
Hı hı. Evet.
Yani ha ama onlar işte şey yapacaktı. Hani bak benim yaptığım onlar. Sen yap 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 yap, tahrik et tahrik et tahrik et.
Hı hı. Hı hı.
Ondan sonra bak canımızı zor kurtardık.
Evet. Bakalım göreceğiz ilerleyen günlerde ne tarz açıklamalar yapacak Okan Buruk.
Ama sen şeyi gördün mü? Samsun Teknik Direktörü bugün açıklama yapmış. Hakemlerden çok endişeliyim diye diyecektim. Yani senin başkanın varken sen hiçbir şeyden endişelenme. Siz zaten otomatikman 3 puan yenilecekti. Eksi 3 puan yaz diyecektim.
Yani o maçı konuşmaya bile gerek yok. Samsun Başkanı çünkü hep baştan bir yenmeye geliyoruz der. Maçın sonunda da gücümüz yetmedi, lidere yenildik der.
Ondan sonra şey diyebilir, işte zaten canlarını zor kurtarmıştı diye destek verebilir böyle. Gidip sarılıp böyle ağlayabilirler, böyle sırtlarını birbirlerine şey yaparlar, pohpohlarlar.
Yani Samsun maçının nasıl geçeceğini az çok herkes biliyor. Yorum yapmaya bile gerek yok bence.
Aynen ama çok güldüm bu açıklamayı bugün okuyunca.
Evet, enteresanmış. Bakalım önümüzdeki günler neler gösterecek. Şimdi Fenerbahçe bu hafta sonu Başakşehir'le oynayacak. Çok önemli bir karşılaşma. Başakşehir'de yine böyle 9. sıralarda düşe kalka bir gidiyor.
Zor bir maç.
Ama her zaman zor bir geçmiştir.
Olimpiyat stadında oynanacak değil mi?
Trabzon galiba ya da
O zaten konum olarak da stat, zor bir stat. Ben daha önce gitmiştim çünkü oraya.
evet. Trabzon maçında da bayağı iyi oynamıştı Başakşehir. Son saniyede kaybetmişti aslında, etkili.
Evet, evet.
Ya Fenerbahçe için zor bir maç olacaktır.
Hı hı.
Yine Tedesco'nun iyi analiz edip iyi bir kadroyla, doğru bir kadroyla çıkması gerekiyor.
Ya umarım bu hataları orada zaten yapmaz diye düşünüyorum artık.
Hı hı.
Yani dersini almıştır diye düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Yani inşallah yeneriz. Zor maç. Yani bizim her maçımız zor zaten. Kolay bir maçımız yok bizim.
Yok.
Hı hı.
Evet. İlk yarının bitmesine de 3 hafta kaldı sanırım. O yüzden hani her maçı final havasında görüp ilk yarıda en az puan farklı ya da belki lider olarak girebilir Fenerbahçe.
Hı hı. Evet, 3 hafta kalmışken bir de devre arası Fenerbahçe box to box alışverişiyle Brezilya'dan bir orta saha alıyor.
Hı hı.
Öyle de bir duyum aldık. Bakalım onun da haberini vermiş olalım inşallah.
Evet, transfer haberleri de şimdi gündeme gelecektir sürekli.
Gelmeye başlar. Hı hı.
İsimler yine gündeme gelmeye başlar. Bakalım Fenerbahçe'de ihtiyaç var. Ama daha önceki programlarda da söylemiştik. Paraları boşa değil ve doğru yerlere doğru tespit yapılarak sağlam oyuncular alınması gerekiyor, değil mi?
Evet ve En-Nesyri de artık hani herkes defteri kapattıysa, En-Nesyri de kulüpte hani artık hani ipler kopacaksa, ki zaten Cenk Tosun da zaten artık yok.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Kesinlikle bence bir tane daha forvet alınmalı.
Kesinlikle. Evet.
Yani orta saha artı.
Muhtemelen düşünüyorlar şu anda. İsim üzerinde karar vermeye çalışıyorlardır. Çünkü devre arasında da kolay olmuyor transfer işleri.
Hı hı.
En iyi oyuncuyu, en yararlı oyuncuyu almalarını diliyoruz.
Yani bir de son olarak umarım Sayın Başkan ve Sayın Yönetim artık bir sonraki derbide, yani ben gördüm ki evet derbiye çok fazla hazırlanmamış futbolcular.
Hı hı.
Yani umarım daha fazla özen gösterirler. Yani tamam eski futbolcuları çağırdılar. Hani birlik beraberlik olalım diye bu çok güzel bir şey ama sanki birazcık daha Samandıra'ya önem verselerdi, Samandıra'ya eğilselerdi daha iyi olurdu. Yani ben
Fenerium satışları falan biraz gündeme geldi maç öncesi.
evet yani hani evet güzel bir şey tabii ki bunlar güzel şeyler ama yani bilmiyorum benim hissettiğim ve gördüğüm dışarıdan gördüm artık kulübün içinde değilim ama ben eskiden hatırlarım işte TV'de ve kulüpte çalıştığım zamanlarda gerçekten bu tip derbi öncesinde yani Sayın Aziz Yıldırım bir hafta falan neredeyse Samandıra'dan çıkmazdı. Yani ekstra bir motivasyon olurdu ki Sayın Saran da ciddi bir prim açıklamışlar. Ne kadar doğru bilmiyorum, ben de basından okudum. Ama hani sadece prim değil de birazcık daha şey yani o
Biraz daha mı sessiz kalınıp derbiye hazırlanmak gerekiyordu?
yok sessiz yani birazcık daha bence oyuncuların yanında olunması. Yani belki de olunmuştur onu da bilmiyorum. Ama yani ben öyle hissettim. Umarım benim hissettiğim gibi değildir ve umarım bundan sonraki maçlar çok daha hırslı, çok daha mücadeleci ve gerçekten Fenerbahçe'nin ne olduğunu gösteren maçlar ve derbiler olur diye umut ediyorum.
Evet. İnşallah, inşallah. Saras da maçtaydı.
Evet.
Ailesiyle beraber gitmişti.
Hadi inşallah dedim görünce.
Hadi inşallah sözleşmeyi buradan söyleye söyleye Saras'ın sözleşmesini de yaptıracağız herhalde.
En sonunda
Fenerbahçe Beko'ya da değinmişken önemli bir karşılaşmaları var bu hafta. Olympiakos'ta oynayacaklar. Zor bir karşılaşma. İnanılmaz da bir aralık takvimi var Fenerbahçe Beko'ya. Şimdiden başarılar diliyoruz.
başarılar.
Eklemek istediğin herhangi bir şey var mı?
Valla Fenerbahçe Beko'ya başarılar diliyorum. Bu arada başka zaten Fenerbahçe'nin bütün takvimi, gündemi çok yoğun. Hepsine başarılar diliyorum. Bayan basket, bayan futbol, kadın basket, kadın futbol, kadın voleybol.
Evet. Kadın basketbolda Cumhurbaşkanlığı Kupası'nda oynayacaklar.
Evet. Ondan sonra hepsine başarılar diliyorum. Umarım yolun sonu çok güzel olur. Futbol başta olmak üzere şampiyonluklarla böyle 4 kupa, 5 kupa, her branştan kupalarla bu sezonu bitiririz.
Her branşta.
Daha çok var gerçi, onları daha konuşacağımız çok şey var ama inşallah çok başarılı olurlar.
İnşallah.
Hepsi gayet güzel bir sezon geçiririz.
İnşallah. Ağzına sağlık.
Ben görüşmek üzere.
Haftaya görüşmek üzere. Sarı Lacivert Sohbetler'den bu hafta bu kadar. Yine programı kapatırken hatırlatmalarımızı yapalım. Kanala abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.